Bismillahirrahmanirrahim. Malumunuz her sene olduğu gibi bu sene de Peygamber Sevdalıları olarak Türkiye geneli siyer sınavı düzenliyoruz. Onu oku, onu yaşa temasıyla her sene olduğu gibi 14.sünü Allah izin verirse gerçekleştireceğiz. Ekim ayından bu yana hummalı bir çalışmamız başladı. Özellikle gönüllü kardeşlerimizin burada çok büyük katkısı oldu. Ekim 11'den bu yana çeşitli yerlerde standart açtık. Üniversitelerde, sokaklarda, özellikle okulları tek tek gezdik. Mevcut ilçelerimizi kardeşlerimiz yine gönüllerimizin vasıtasıyla gönderdik. Okullarda bilgilendirme yapıldı, broşürlerimiz dağıtıldı. Bu sınavın niçin yapılacağıyla ilgili, neden yapmamız gerektiğiyle ilgili gerekli bilgiler tüm öğretmen arkadaşlarımızla ve okuldaki öğrencilerimizle paylaştık. Kayıtlarımız ta 17 Ocak'a kadar devam etmekte. Yalnız Siirtlerden şunu istiyoruz. Evet, kayıt 17 Ocak'a kadar devam etmekte. Fakat erken kayıt yapıp çocuklarımızın Efendimizin hayatına daha da erkenden ulaşmasını sağlamalarını istiyoruz. Bu konuda bize yardımcı olsalar çok seviniriz. Çünkü bu sadece bir sınav veya işte ödül kazanmakla ilgili bir mesele değil. Özellikle Efendimizin hayatını, o örnekliğini timsaliyle kardeşlerimizle paylaşıp öğrenci kardeşlerimizle onu örnek almasını sağlamaktır. Sınavımız çoktan seçmeli olacak. 9 Şubat'a kadar sınavımız inşallah gerçekleştireceğiz. Türkiye geneli her yerde aynı saate 11'de okullarımızda gerçekleştirmeye çalışacağız. Kitap hakkında bir iki bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz birinci ve ikinci kategori olmak üzere Nurullah Zere kardeşimizin en büyük rehber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hem 4. sınıf 5, 6, 7. 8. sınıf öğrencilerimizin seviyesine uygun bir sınav yapacağız. 3 ve 4. kategoridekiler ise yetişkin, lise ve üniversiteli kardeşlerimiz içindir. Bunun da seviyesi farklı olacağı için iki kategoriye ayırdık. Onun da Peygamber Sevdalılarının komisyonca hazırladığı Beşir ve Nezir adlı kitap, yine Efendimizin hayatını anlatan, Efendimizin örnekliğini kalplere işleyen akıcı bir anlatımı var. İnşallah kardeşlerimiz bundan bayağı da faydalanır.
Peki bu sınavı niye gerçekleştiriyoruz? Bu sınavı niye yapıyoruz? Onunla ilgili birkaç bilgi verelim. Biliyorsunuz Allahu Teala'nın ahlakıyla övdüğü bir şahsiyettir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bugün toplumun böyle her yerin günaha açıldığı, her kapının günaha gittiği bir dönemde biz de iyiye ve doğruya güzel bir şahsiyet olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını bu topluma örnek kılmak, insanları Efendimiz'den haberdar etmek şiarıyla başladık. Tabi burada ödüller de olacak. Bu sınavın en güzel sloganlardan bir tanesi de kaybetmeyen olan bir sınavdır. Yani hiç kimse bu sınavda kaybetmemiş olacak. Hem Efendimizin hayatını, örnek şahsiyetini öğrenecekler, hem de toplumumuzda büyük bir yara olan kitap okuma eksikliğini gidermek niyetindeyiz işin açıkçası. İnşallah bunda da başarılı oluruz.